Herkese merhabalar çocuklar. Bugün bu kitabımızdan 44. sayfadaki alıştırmalarımızı yapacağız. Konumuz zihinden çıkarma işlemleri. Yavaş yavaş bu tarz problemlere geçeceğiz ama önce bir alıştırmasını göstermem gerekiyor. Bir hatırlamamız gerekiyor. Geçen sene işlediğimiz konulardı zaten. Bir örneğimiz var. Mesela diyor ki 732'den 200'ü nasıl çıkarırım? Öncelikle ben şuradaki 732'yi birlik, onluk ve yüzlüklerine ayırıyorum diyor. Bakın. Ayrı ayrı yazmış. Sonra 200 zaten bir yüzlük olduğu için ben direkt yüzlükleri çıkarırım. Geri kalanını aynen yazarım demiş. Şimdi biz de buradaki alıştırmalarımızı aynen bu şekilde yaparız. Bakın 300 zaten bir yüzlüktür. Bunun içindeki yüzlüğü de alalım. Ne var burada? 5 yüzlük var. 500'den 300'ü çıkarırsam kaç kalır? 5'ten 3 çıktı gibi düşünün. Tabii ki de 2 kalır. Buradaki sayıları da aynen yazıyorum. Çünkü bunun birler ve onlar basamağında bir sayı yok. O yüzden sıfırlar bizim işimizi kolaylaştırıyor. Aynı şekilde bunu da yapabiliriz. Bakın bu zaten 400'lük. Bunun içinde de 700'lük var. 700'den 400 çıkarsa 300 kalır. Geri kalanını aynen yazıyorum buradaki sayının. 6'dan 1 çıkarsa 5 kalır. Buradaki 15'i aynen yazıyorum. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 42'yi aynen yazıyorum. Yine 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. 35'i aynen yazıyorum. 9'dan 3 çıkarsa 6 kalır. 78'i aynen yazıyorum. 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır. 14'ü aynen yazıyorum. 9'dan 6 çıkarsa 3 kalır. 73'ü aynen yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey değişmiyor. Yani buradaki örnekte mesela 3 ile 2 ile 3'ü aynen yazdım. Çünkü neden? Orada sıfırlar bir işe yaramıyor. Evet, devam edelim. Şimdi ikinci sorumuzdan 797 ve 200 sayılarının farkı kaçtır demiş. Yine bunu zihinden yapabiliriz. 797'den 200'ü çıkaracağız. Çok kolay, bakın 7'den 2 çıkarım 5 kaldı. 97'yi aynen yazın. 300 fazlası 824 olan sayı kaçtır? Yani bir sayı var. Bu sayının 300 fazlası 874'müş. Peki burada bir toplama işlemi var ve bilinmeyen bir sayı var. Nasıl buluyorduk? Toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorduk. Dolayısıyla ben 874'ten 300'ü çıkaracağım. 300 bir yüzlük bakın sadece. Zihinden çıkarabilirim. 8'den 3 çıkarsa 5 kalır. 74'ü de aynen yazarım. 619 sayısı 500 sayısından kaç fazladır? Fazladır deyince sakın toplamayın. Çünkü karşılaştırma yapıyoruz. Bu sayı bu sayıdan ne kadar daha fazladır? Ben bunu şöyle bir örnekle gösteriyorum. Bir hatırlatma olsun. Mesela burada bir çocuk var. Burada da bir çocuk var. İşte bu Ali olsun. Bu Ahmet olsun.
Diyor ki Ahmet Ali'den ne kadar daha fazla uzundur? Ne kadar daha fazladır boyu diyor mesela. Fazlayı ya da uzunu görünce toplama işlemi gibi geliyor. Fakat öyle yaparsak Ali ile Ahmet'i üst üste şu şekilde yapmış oluruz. O zaman Ahmet dev gibi oluyor <laughs> gördüğünüz gibi. Bizden şunu istiyor. Yani şuradan diyor Ahmet'in fazlalığını çıkar. Bakın şu kadarcık fazla. Ahmet Ali'den bu kadar fazla demek istiyoruz aslında. Yani iki şeyi karşılaştırırken fazladır kelimesini gördüğünüz zaman çıkarma işlemi yapmanız gerekiyor. Çünkü orada bir karşılaştırma var. Oradaki fazlalığı çıkarmam gerekiyor. Şimdi bu bilgiden sonra hemen işlemimizi yapalım. Şurayı biraz daha incelteyim. 619'dan 500'ü çıkaracağım. Yine zihinden yapalım çünkü bu bir yüzlük. 6'dan 5 çıktı 1. 19'u da aynen yazdım. 824 sayısı ile 400 sayısının farkı kaçtır demiş direkt. Çıkarmamı istiyor. Yine bakın yüzlük var. Zihinden çıkarabilirim. 8'den 4 çıktı 4. 24'ü de aynen yazdım. 300 sayısının kaç fazlası 793 eder? Bakın 300 sayısının kaç tane fazlası bilmiyoruz ki. Kaç fazlası diye sormuş. O yüzden buraya bir kutucuk yaptım. Fazlası dediği için toplama işlemi koydum. 793'e eşittir demek istiyor. Yine bir toplamada bilinmeyen bir sayı var. Dolayısıyla burada çıkarma işlemi yaparak bunu bulacağız. Kural buydu. 793'ün içinden 300'ü çıkarıyorum. Zihinden yapacağım çünkü bu bir yüzlük, sıfırları var. 7'den 3 çıktı 4. 93'ü de aynen yazdım. 200 sayısı ile hangi sayının toplamı? Bakın 200 ile hangi sayıyı toplarsam o da bilmediği için kutucuk koyuyorum. 797 eder. Yine toplama işlemi, yine bilinmeyen bir sayı çıkararak bulacağım. 797'den 200'ü çıkaracağım. Zihinden çıkaracağım. 7'den 2 çıktı 5. 97'yi de aynen yazıyorum. Evet, son iki sorumuz kaldı. 958 öğrencinin 300'ü kız öğrencidir. Bu öğrencilerden kaçı erkektir? Genel olarak matematikte en çok sorulan sorulardan, en basit sorulardan bir tanesidir. Kızları bulmak için erkekleri bulmak için ne yapacağım? Sınıftan kızları çıkaracağım. Kızlar çıkarsa geriye erkekler kalır. Yani genel olarak bize aslında hep bunu sorarlar. Bilinenler var, bir de bilinmeyenler var. Eğer siz bir şeyi bulmaya çalışıyorsanız, bilinmeyen bir şeyi, bilinenleri oradan çıkarmanız gerekiyor. Bu kadar basit. 958'den 300'ü çıkaracağım. Zihinden yapacağız. 9'dan 3 çıktı 6, 58'de aynen yaz. Son sorumuz. 575 kilometre uzunluğundaki yolun 300 kilometresi asfalttır. Bu yolun asfalt olmayan kısmı kaç kilometredir? Evet, yolumuz bu olsun mesela.
Bu yolun 300 kilometresi asfaltlı diyelim. Diyelim ki burası. Burası asfaltlı. Asfalt olmayan kısmı bulmak için ne yapacağım? Bakın asfalt olmayan da burası. Yolun tamamı buranın tamamı. Bu yolun tamamından asfaltlananları çıkarırsam geriye asfaltlanmayanlar kalır tabii ki de. Bakın 575'in içinden 300'ü çıkaracağım zihinden. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. 75'i de aynen yazdık. Evet, buradaki sorularımızı da bitirdik. Bir giriş olmuş oldu. Zihinden çıkarma işlemlerine bir hazırlık yapmış olduk. Bu tarz basit bilgileri bildiğimizde diğer karmaşık sorularda işimiz daha da kolaylaşacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.